Neredeyiz? Neredeyiz? Şunu izleyelim ya. Milyonluk yayıncılar kapışıyor. Ferit'le Kemal'in kapıştığı video Enis Kirazoğlu kanalında.
Herkese selamlar. Şu anda İtopya'nın Beylikdüzü mağazasındayız ve bir yarışma yapacağız. Ufak yarışma, tatlı bir yarışma, sempatik bir yarışma yapacağız. Kimlerle yapacağız? Tabii ki de Kemal ve
<laughs> The Selfish Musician.
Ferit'le.
<laughs> Bilek kanırtan.
Twitch dünyasının en popüler iki yayıncısı bugün bizlerle beraber. Şu anda kendileri aşırı derecede konsantre bir şekilde Valorant oynuyorlar.
Tabii.
Valorant e-sporcusu Ferit.
Abi o bendim ama.
Pardon. Valorant e-sporcusu Ferit. Çok izlemiyorum Twitch, kusura
E-spor
Oha, 61 level oldum chat. Chat mavi oldum.
Mavi mavi masmavi. Yok mu?
Chat mavi oldum. Bak chat'e yazacağım.
Olmasa mıydık?
SA.
As.
Bak.
Oy.
Oha manyağım. Teşekkürler, teşekkürler.
bakmayın.
takım sahibi diyebiliriz abi.
Takım sahibi misiniz?
BBL Spor aynen.
BBL Spor olarak takım sahibi iki arkadaş var burada.
Meltem teşekkürler havai fişek patlattığın için.
Bugün test edeceğimiz şey şu olacak. Bu takımların performanslarını veya ön performanslarını değil, yayıncılık performanslarını test edeceğiz. Çünkü kendileri bu LG monitörlerde 144 Hz ekran yenilenmeye sahip bu monitörlerde, nano IPS'li bu monitörlerde Valorant oynarken aynı esnada da yayıncılık hünerlerini sergileyecekler. Şimdi sen diyeceksin ki oradan sevgili izleyici, Enis bu ne saçma bir format. <laughs> Çok haklısın. Görüşmek üzere, hoşça kal. Formatın olayı şu Kemal.
Evet.
Sana önden anlatıyorum Ferit çünkü daha zeki birine benziyor.
Tabii. O <laughs>
<laughs> Daha hızlı anlar diye düşünüyorum.
Tabii.
<laughs> Özür dilerim.
Ben çok mutluyum şu anda bu durumdan.
<laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi Valorant oynayacaksınız bir yandan. Deathmatch'teler abi. Herkes kafasına göre sıkabiliyor. Ama olay buradaki performansınızdan ziyade yayıncılık testi yapmak. Şimdi nasıl yapılır?
Ama buradaki performansımız da önemli olması lazım. Şimdi ben hem sana düzgün cevap verip hem de iyi oynuyorsam benim artı bir yayıncılığım olması lazım.
E hocam o zaman Rocket League atsaydınız buraya, ben de ekstra oynasaydım.
Yani bir de her şeyde de
Çok.
Böyle herkes bildiği oyunda yani.
Rocket League yani. Başka...
Şimdi jüri benim.
Gel LoL aç.
Yarışmada jüri benim, puanlamayı ben yapacağım.
<coughs> Pardon.
Ve Ferit'ten şu an -5 puan kırıyorum.
Nasıl ya?
Çünkü ben böyle bir insanım. Ve bir -2 daha iyi, -7 oldu şu anda Ferit.
Ben sadece öneride bulundum hocam.
-7 ile başlayacak yarışmaya.
-7.
Neden söyleyeceğim? Çünkü hemen bir itiraz geldi. Yani bu kadar kendine güveni olmayan bir insan görmedim ben. Yani hemen oradan bir ama oyunculuk performansımız da şöyle böyle değil mi? Ben Ferit'e formatı anlatayım. Belli ki o anlayamayacak.
Tabii hocam.
Öncelikle bu bir e-sporcu duruşu mudur Ferit Bey?
Dinliyorum hocam. Yani bu aerodinamik Valorant gameplay duruşu.
<laughs>
Format basit abi. Size bazı sorular soracağım. Siz de oyundan kafanızı kaldırmadan rekabetçinizi oynarken elinizden geldiğinizce sorumluluk hissetmeyin.
Tamam abi. Her türlü.
Cevaplamaya çalışacaksınız. Mesela bir örnek yapalım hemen. Çok güzel bir örnek olsun. Ferit şu an oyun içerisindesin. Ben bir izleyici ve jüri üyesi olarak şu soruyu soruyorum kendisine. Bir yayında başına gelen en absürt şey neydi hatırlıyor musun?
Evet abi. Elektriğim gitti <laughs> falan.
Rezil.
Yani aklıma gelmiyor.
Anısını anlatamadı.
Bir sürü absürt şey vardı. En absürt şey şöyle oldu. İzmir'de biz bir kere buluşma yapmıştık ve o buluşmada bir kavga çıkmıştı. İzleyicilerimden biri kafa yemişti ve burnu kırılmıştı. Ve geçen o arkadaşıma çekiliş kazandı o arkadaşım benden.
Hadi ya.
Evet.
Siz de kafa yerseniz arkadaşlar Ferit'ten <laughs> çekiliş kazanabilirsiniz.
Bayağı olayı anlattı. Ben de ona ekstra güzel bir kulaklık verdim. O kafayı yediği için benim için.
Sen bu olayı gördün mü?
Tabii bayağı hatırlar. Kemal de hatırlar. Kemal hatırlıyor musun?
Şimdi burada şöyle bir şey var ama hocam. Kabul etmeyeceğim. Aynı anda bir boss life yayınında olan bir olay. Benim de absürt olayımı anlatmış oldu şu an.
Evet, şöyle bir şey var. Ben Kemal'den de eksi 7 puan kırıyorum şu anda. Eksi 7, eksi 7 devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Hemen şikayetler, hemen şikayetler. Kemal Bey, size başka bir soru soracağım. Abi en soruyu sormayacağım ki.
Ha pardon.
<laughs> Allah Allah, bu kadar celallenmenize gerek yok.
Özür dilerim hocam. Özür dilerim hocam.
Birincisi, çok kötü oynuyorsunuz.
Her zaman. <laughs> Oynadığım en kötü oyun FPS oyunları.
Oynadığınız en kötü oyun nedir? Ve neden kötü oynuyorsunuz?
Çünkü Ferit gibi oyuncular çok daha iyi oynadığı için benim oyunum kötü gibi duruyor. Aslında çok kötü değil. Normal bir gold, silver oyuncunun oynadığı gibi. En azından bronz değilim. Ama bu adam gidip böyle her oyunu diamond şey seviyede oynadığı için böyle biz kötü duruyoruz hocam.
Peki bu sefer sizde devam ediyorum sorularıma.
Tabii.
İçerisinde bulunduğunuz en garip yayın ve video neydi?
En garip video Ali Biçim Mesut Can Tomay videosuydu. Çünkü Ali Biçim ve Mesut Can Tomay vardı. En garip yayın ise dansöz yayınımdı.
Hızlı cevap.
Banlandığım için geri dönüş olarak dansöz, çiğ köfte ve Erik Dalı ile birlikte kutlama yapmıştık o yayında.
Harika.
Evet.
Ne kadar hızlı cevap veriyorlar. Gerçekten de birer yayıncı gibiler, profesyoneller ciddi anlamda
Bir
3 adam vurdum bu
yani.
yandan da taba basıyorum ki görün diye.
arada.
Ben ikinciyim, Kemal beşinci.
Kemal'in 5. olması bu arada daha büyük artı senin ikinci olmandan gibi hissettim ama.
Evet abi ben de şaşırdım. Az önce sonuncuydu. Ne ara vurdu?
Nedenini ben söyleyeyim mi? Bak şu monitörü sırttan çek.
Söyle abi.
Dördüncüyüm şu an.
Bak şu an 4. olması sebebi bu.
Hayatında görmediği monitörden oynuyor çünkü.
Evet, şu an Nano IPS monitöründen canlı canlı renklerle 144 Hz oynadığı için kendisi ekstra bir coşmuş olabilir.
Bu arada
Aga bu yayın çok garip değil mi? Hangi yayın? Ha, Mesutcan Ali Biçim. Yok, o yayın olarak şeyi söyledi. Çiğ köfteli yayını söyledi. Tamam, çiğ köfteli yayın. Bu yarışma Efe abiye bazı yarışmaları hatırlatıyor galiba. Ne gibi yarışmalar ya? Sırttan! Hangi yarışmaları hatırlatıyor olabilir bana ya? Kemal'in banlandığı yayın ha.
gerçekten 4K'da Valorant'ı ilk defa oynuyorum ben.
Evet, zaten bu monitör dünyada ilk 4K 1 milisaniye tepkime süresine sahip. Aynı zamanda nano IPS panel barındıran monitör. O açıdan normal ilk defa görüyor olmanda. Bu videomuza özel kendileri geldi.
Evet.
Teşekkür ediyoruz LG'ye de destek oldukları için. Soracağım bir soru da şu olacak size Ferit Bey. Şu an gayet iyi gidiyorsunuz puan olarak.
Hı hı.
Kemal Bey de gayet iyi gidiyor. En çok bir izleyicinize neden sinirlendiniz?
Ghost. Beni ghostladığı için. Ghost'un olayı da şu. Ben bir oyundayım mesela. PUBG'de ghostlanıyordum. PUBG'de benimle aynı
Ben de çok sinirleniyorum ya ghostlanınca. Bilen bilir arkadaşlar.
Oyuna girip benim yerime, benim yayınımdan bakıp arkamdan gelip vurmak. Bu gerçekten benim sinirimi bozuyordu. Çünkü ben orada içerik çıkarmaya çalışıyorum, eğlenmeye çalışıyorum. Hani oyunum iyi olsun diye çalışıyorum. Çünkü turnuva vardı. O turnuvaya kötü hazırlanmama sebep oldu ve ben de bayağı sinirlenmiştim yani. Bu çok başıma geliyor bu arada. Valorant'ta da başıma geliyor.
Peki mesela buradaki rage quit'lerinizi bilerek mi yapıyorsunuz? Buradaki sinirden izleyiciyi çekmek gibi bir gayeniz de oluyor mu? Hani buradan
Bir dakika, rage quit derken rage quit de atmayan biriyim ben. Öyle.
Yok, rage quit yanlış bir tabir oldu ama beni bozduğunuz için size bir -3 veresim gelmedi değil şu anda.
Rage olma diyelim.
<laughs> Yani rage'e girmek, öfkelenmek bilerek yaptığınız oluyor mu bu öfkelenme olayını?
Evet.
Hani bazen geyik olsun, eğlence olsun diye.
Evet, ban yıl dönümümüz yaklaşıyor. 5 Aralık'ta. 5 Aralık'ta o kara, karanlık 1,5 aylık ban dönemimizin yıl dönümü arkadaşlar. 1,5 ay yoktuk, hatırlayacaksınız. Aga be.
E tabi şeyde PUBG oynadığım zamanlarda baktım izleyici çok seviyor. Yok ya, gerçekten olmadı. Ya ben zaten oyun oynarken çok çabuk sinirlenen bir insanım. Hepsi gerçek yani. Neyse o.
Peki. Kemal Bey.
Hocam Ferit'i geçtim bu arada. Buyurun hemen çekin. BBL Vıtıcın ben.
Abi geçmiş lan.
Kimle sohbet etsem performansı düşüyor.
Ha.
Aslında baz aldığımız kriterlerden bir tanesi de buydu. Bakalım performans ne kadar düşecek. Bu arada öldünüz. Tebrik ederim. Kemal Bey sorum şu olacak. Ferit Bey yalancıymış ve bilerek rage atıyormuş. Öyle iddiaları var kendisinin. Siz de böyle...
Ben öyle mi dedim Enes?
<laughs> Öyle demedi. Çok eğlenceli bir insansınız. Pek sinirlenmiyorsunuz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Burada böyle sinirlendiğiniz anlar oluyor mu? Hiç sinirlendiğiniz, gerçekten sinirlendiğiniz ve bunu belli etmemeye çalıştığınız bir an oldu mu?
Tabii ki de, tabii ki de çok oluyor. Belli ettiğim de çok
Banlanmamı öğrendiğim anda çok komikti bu arada. Oyunun yıldızları vardı, hatırlıyor musunuz? Ben şeyde adaydım. Yılın IRL yayıncısında.
Evet.
Ondan sonra o oyunun yıldızları akşamına gittim. Hatta Eylül'le Elvin'in fotoğrafında arkada çıktığım gün işte. O gün ya. Oradan hatırlarsınız diye söylüyorum. Ondan sonra oraya gittim. Ondan sonra tam böyle yani heyecanlıyım diyorum, acaba yılın IRL yayıncısını alır mıyız almaz mıyız falan filan. Alamadık nitekim de. Neyse, aday olmak da güzeldi. Zaten beni o organizasyon da aday yapmamıştı. Siz aday yapmıştınız. Ekstradan bir kişiyi yazıp aday yapma hakkınız vardı ya. O aday ben olmuştum. Beşinci aday yani. Dört adayı organizasyon belirliyordu.
Helal be.
Beşinciyi siz belirliyordunuz. O kadar çok yazmışsınız ki Efe Uygaç diye. Beşinci aday biz olduk. Neyse. O gün gittim. Ödülü alamadık falan filan. Ben de işte kapıda bütün yayıncılar orada ya, çocuklarla konuşuyoruz. Çocuklar bana dediler ki işte lan senin takipçin de yani follower'ın ne kadar hızlı arttı Twitch'te falan filan dediler. Kaç oldu şu an dediler. Ben de dedim ki ya herhalde 180 170 falan öyle bir şeydi dedim, tamam mı?
<clears throat>
Ondan sonra girdim abi. Tam dedim aa bak tam tam rakamını söyleyeyim sana dedim. Girdim bakacağım, böyle bir sayfa yok diyor.
Böyle bir sayfa yok diyor. Böyle bir sayfa yok diyor falan filan. Bir girdim baktım ettim falan filan. Harbiden yok arkadaşlar. Ondan sonra bir gün sonra bir mail geldi. Dedi. Sizin hesap gitti dedi. Ondan sonra uğraş dur işte. Böyle.
Oluyor. Geçen Nano IPS ile ilgili <laughs> bu benim dokunulmaz noktam.
Aga be, üzüldüm. <laughs> Nano IPS'e laf geldi anda çok mu sinirleniyorsun?
Çok sinirleniyorum.
<laughs>
Nano IPS ile ilgili biri bir şey dedi mi? Baba IPS ekran bilmiyorsan konuşma diyorum yani, o derece.
Peki mesela şöyle bir şey var. İzleyicilerinizle mesela sponsorlu yayınlarda böyle sponsorlu bir yayınınız oluyor mesela.
Hı hı.
Böyle hiç istemediğiniz bir şey yapmak zorunda kaldınız mı?
Kaldığım oldu. Yayıncılığın başlarında kaldığım oldu. Ondan sonra kural koyan tarafta olunca evet.
Popülerlik kazanınca artık biraz daha istediğinizi işi seçmeye şansına sahip olmaya başlıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve izleyicilerim artık buradaki kuralları koyunca hani onların sevdiği, sevmediği ya da benim sevdiğim, sevmediğim şeyler çok meşlenince olmamaya başladı sonradan.
Sıralamada geriye düştün mü?
Yok, ben öndeyim Kemal.
Bir kill hocam.
Ha, öndesin değil mi şu an? Ha, 2 kilo oldu şu an.
2 2 1. Tamam, hemen 2 yapıyorum onu.
Hemen 2 yapıyor şu an kendisi onu.
Adam göremiyorum.
Adam göremiyormuş. Yani adam çok ama gerçek adamı göremiyor bir türlü.
Geçtim
<laughs>
Aynen öyle.
hocam bu arada. Geçtim ben şu anda.
Tebrik ederim. Ben yanında.
Hadi bakalım kim önde bitirecek Kemal?
<laughs> Evet.
Madem sidik yarışındasın.
<laughs> Evet, Ferit Bey açtı şu anda. Ultisini açtı şu anda. İlerliyor. Ben hemen bozayım onun ultisini.
Dinliyorum abi. Hiç gerek yok. Dinliyorum.
Kemal'le ilgili sevmediğiniz bir özellik var mı?
Kemal'in böyle sorumsuzluğu gerçekten beni çıldırtıyor.
Mesela bir örnek verebilir misiniz? Ayıp olmazsa.
Örnek veriyorum.
Arkadaşlar hizmetten burada sizlerin canını çektirmemek için çok düşünceli bir isim olduğundan dolayı pilav üstü dönerini ağzına tıkıştırmakla meşgul.
Tüketiyorum.
Bitirdikten sonra muhtemelen kendisi burada yanımızda yer alacaktır.
Biz Boss Life adında bir oluşum
Oluşumsunuz. <laughs>
yayınları falan yapıyorduk böyle in real life yayınlar. Ve bu in real life yayınları hani bir yere gideceğiz veya bir toplantıya gideceğiz Şükrü, ben, Kemal. Ben aşağı iniyorum. Aynı yerde oturuyorduk biz Kemal Şükrü'yle bir zamanlar. Aga be. Kemal'in üstündeyim bu arada.
Bir killi.
Aşağıya iniyorum. Diyorum ki toplantı yani bir saat var. İnmemiz lazım. Gruba yazıyorum. İnin arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat sonra iniyorlar. Bu bir sorumsuzluktur. Bir de inanılmaz rahat abi. Her konuda inanılmaz rahat. Ya ben bazen imreniyorum. Sıfır stres adam yani. Hiç stres yapmıyor. Çok rahat takılıyor.
Abi şöyle bir şey var. Şimdi adamın saçı belli, sakalı belli, tamam mı? Ben bir de makyaj da yapıyorum affedersin. Şimdi çıkmadan önce saçımı hani o bakım mı genel bir şey yapıyorum. Saçımı tarıyorum bilmem ne, yoksa bu saç böyle allak bullak oluyor. Abi bakımsızsın diyorlar.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ama sen de
Ona göre sen saat hesaplaması yapamıyor musun mesela kendince?
abi o bende yok tam olarak ya. Mesela ben bugün buraya 6'da geleceğiz dendi. Yani 6'da orada olacağız dendi.
Aha.
Benim kafamda Yılmaz abi beni 6'da evden alacak diye var.
Ha, sen evden 6'da çıkacağım diye düşündün yani.
Anladın mı? Tabii. Beni 4'te bir aradılar. Ben sabaha kadar Çağrı'yla NBA oynamışım. Gözlerim böyle.
Vallahi ben aşırı uyuz oldum sana şu anda. Ben puan kırarım bu sorumsuzluğu da.
Harbi mi diyorsun? Buradan.
Ya ama yani ben de seni bekledim Kemal. Ya burada.
Ha.
Ya.
Ben kaçta buradaydım biliyor musunuz? Tam 7'de buradaydım.
Evet biliyorum.
En erken ben geldim.
Evet. Evet.
Ama bu çocuk kaçta geldi? 8.30-9 gibi geldi.
Hocam düzeleceğime söz veriyorum. Benden puan kırmayın.
<laughs> Sırf bunun için düzeliyorsun değil mi? Ne güzel oldu.
Bunun için vallahi. <laughs>
Peki mesela sen genelde insanlarla alakalı çok böyle olumsuz yorum yapan biri değilsin.
Aha.
Ama burada yakın bir arkadaşın Ferit sonuçta. İleri geri konuşsan hiç kimse hiçbir şey demez burada yani. Var mı Ferit'le alakalı sevmediğin bir özellik? Ferit çok hızlı cevap verdi bu arada bu konuya.
Benim şöyle benim çok fazla gördüğünüz gibi az önce de birden sinirlendi. Bu konuyu nasıl size aktardı? Böyle gereksiz bir sinir yapıyor. Beni de stres sokuyor. Geçen gün toplantıdaydık. Ben toplantıda bir soru sordum. Sorulmayacak bir soru diye bana kızdı özelden. Ben yanlışlıkla toplantıdan çıktım, düşünün. Böyle elime aynen öyle böyle hani sesimi bir kapatayım bunu sormayayım derken <laughs> toplantıdan çıktım, geri girdim.
Yanlışlıkla.
Pardon internetim düştü diye soruyu öyle geri aldım bakın. Yani böyle bir stres sokulmaz yani. Oyunda da mesela ben iyi oynuyorum bir oyunu. Ferit arkadan müdahale edince tak her şey karışıyor bende. Strese sokuyor yani ekstra.
Ya Ferit'in senin üzerinde bir gücü mü var bunu yapabilmek?
Var var, enteresan. Bu herkes de var, ben onu söyleyeyim yani.
Halbuki benim amacım tamamen Kemal'i daha iyi bir insan yapmak. Kemal'i oynadığı oyunda daha iyi bir oyuncu yapmak. Yaptığı işte daha iyi yapmasını sağlamak. Bu sinirim tamamen aslında Kemal'i düzeltmeye çalışmaktan ibaret. Ama o onu kötü algılıyor.
Aga be.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Peki şöyle bir şey sormak istiyorum sizlere. Mesela önümüzdeki monitör, LG'nin monitörü.
Evet.
Şu anda da ekranda zaten görüyorsunuz modelin efendim kendisini. Özelliklerini de ekranda görüyorsunuz.
İster misin?
Nedir o?
Salata tahminimce. Bundan.
Teşekkür ederim. Biraz turşu yerim ama. Turşuyu verebilirsin.
Tabii ki tabii ki.
Ekşi ekşi iyi gider.
İyi gider iyi.
Şöyle korniştir.
Bu monitörle alakalı bize ne söylemek istersiniz? Bir kullanıcı, bir oyuncu olarak. Bununla alakalı bir yayıncı deneyimi paylaşmak isterseniz nasıl paylaşırsınız?
Çok iyi oynadım ya.
Hem yayıncılık <clears throat> skillinizi test etmiş oluruz.
Ya dediğim gibi 4K'da ben ilk defa oynadım. Gram yırtılma, gram FPS azalması, hiç böyle takılma. Yani şu an benim oynadığım bilgisayarda mesela takılma var. Takılma sorunum var.
Kendi bilgisayarından bahsediyorsun.
Evet, kendi bilgisayarımda var. Bu monitörden kaynaklı da olabiliyor. Ve ya çok akıcı geldi bana ve çerçevesiz olması çok hoşuma gitti benim monitörün.
Şuradan bahsediyor abi Ferit Bey.
Evet ve renklerin canlılığı.
Hani şeyi mesela ben bu tarz oyunları çok oynamadığım için hakikaten cehaletimden soruyorum.
Aykos mu o?
Evet.
İçiliyor mu yayında acaba?
Sanmıyorum.
Sen Nonolive prosedürlerinden dolayı mı oradasın şu anda?
Evet, şu an o yüzden buradayım.
İçiliyor mu lan? Normal sigara
Yasaktır abi.
yok da.
Elektronik sigara da yasak.
Öyle mi?
Yes.
Belki bilen vardır.
<clears throat> Yasak ya bence.
İçiliyor diyen var.
Muti içiyor diyen var.
Ya o değil oğlum.
Ben öğrenip geliyorum.
Alakasız işte kanka. Biri Barış Bira içiyor yazmış.
Elektronikse yasak değil diyorlar.
Da değil ki ya. Karışık bir şey.
Elektronik işte oğlum.
Sonuçta tütün ürünü bu bak.
Aa.
Barış bıra içiyormuş.
Ne içiyormuş?
Elektronik sigara.
Tamam, riske atmayalım arkadaşlar. 30 saniyeye geliyorum zaten.
He tamam, okey. Riske atmayalım Can.
Bir şey söyleyeceğim, öğrendim. Bence içmesen daha iyi olurmuş.
Tamam.
Okey.
Soruyorum.
Abi artıyor üstüne getiriyorsunuz ama. Şöyle.
<laughs> Hayır lan, onu demedim. <laughs> Dur bir sorumu bitireyim.
Nasıl yani?
Buradan puan kırdır. 144 Hz'de oyun oynama deneyimi. Şimdi benim merak ettiğim konu şu. Ben 60 FPS'de oyun oynayan bir insanım.
Evet.
Normalde çok rekabetçi oyun oynamadığım için de 60 FPS hani benim işimi görüyor zannediyorum. Ama şu an aşırı hızlı geldi gördüğüm görüntü.
Hı hı.
Yani çok akıcı geldi.
Evet.
144 Hz sence mesela 4K'dan daha tercih edilir bir konu senin için?
4K 144 Hz en tercih edilebilir.
En tercih edilen. <laughs> Yani şu an oynadığı.
Evet. Ya 60 Hz ile 144 Hz arasında gerçekten çok fark var.
Ya bunu gösteremiyoruz birden çünkü YouTube'da 60 Hz yani 60 FPS'nin ötesine gidemiyorsun.
Twitch'te de öyle mesela. Twitch'te de 60'ın üzerine çıkılmıyor aslında. Ama oynayan için 144 yani vazgeçilmez oluyor. Özellikle FPS'te çok önemli.
Twitch'te yeni bir olay gelmiş ya galiba. Şey 120 FPS mi ne yayın veriliyor galiba artık.
Ben onu bayağıdır görüyorum yalnız ya. Çok önceden Ahmet abi bir kere vermişti diye hatırlıyorum.
Değil mi? Bilmiyorum.
Aha var yani.
Çok önceden verilmiyordu galiba ya. Yeni çıkan bir şey benim bildiğim kadarıyla. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar, en sonuna kadar izleyeceğim.
Yani ben eskiden görmüştüm.
Eğer ki izlemek istemeyen varsa gitsin başka kanala. Orada takılsın. Gelmek istiyorsa sonra geri gelsin.
144 FPS almak, 144 Hz almak. O yüzden bayağı avantajlı oluyorsun 60 Hz'e göre aslında. Çok akıcı çünkü.
Evet, bayağı akarak öldün şu anda.
Kemal sondan üçüncü.
Ama şey oldu biraz.
Kemal Bey size 144 Hz pek yaramıyor olabilir mi?
Şöyle benim için hertz'in hiçbir önemi yok. <laughs>
Ferit'in şu ses tonu bana benziyor ya bak. Bak kendim konuştum zannettim bir an.
Kemal Bey size 144 Hz pek yaramıyor olabilir mi?
Şöyle benim için hertz'in hiçbir önemi yok. <laughs>
Şu bak.
Akıcı çünkü.
Evet, bayağı akarak öldün şu anda.
Bak.
Kemal sondan üçüncü.
Ama
Bu. Harbiden bir benzettim.
şey oldu biraz.
Kemal Bey size 144 Hz pek yaramıyor olabilir mi?
Şöyle benim için hertz'in hiçbir önemi yok. <laughs> Kesinlikle öyle değil. Şimdi şöyle çözünürlük arttıkça normalde hertz ve MS düşük oluyor. Ben de genelde aynen tepkime süresi.
Yani tepkime süresi, evet.
Ben genelde çözünürlüğe takıntılı, böyle her şeyi ultrada oynayımcı bir adamım. Genelde FPS'çiler hani çözünürlüğü düşünür daha yüksek FPS almak için vesaire.
<chuckles> Çağrı'ya bak. <chuckles>
<laughs> Hiç beklemiyordum amına koyayım ben.
Ama burada hem 144 Hz görüntüyü alıp hem 1 MS
Çocuğu da oynatsaydınız ya lan 144 Hz'lerde.
tepkime süresine sahip olup hem de 4K görüntüyü
Arada bu arada süs biberi yiyorum kornişonlar bittiği için ağzım felaket yandı.
Görüyoruz. 300 FPS'lerde sabit alıyorum ve hiçbir türlü yırtılma vesaire. Yani şu ince hareketi bile, detaylı hareketi bile isterseniz şöyle.
Peki yani onu sen gösteriyorsun da o <laughs> zaten 60 izliyor insanlar.
Onu gösterirken ben evet doğru. 60 izleyecekler değil mi? Doğru. Yani o zaman hocam teknolojinin üzerinde bir ürün çıkarılmış diyebilir miyiz burada?
Evet, gerçekten de harika anlattı bize ürünü. Peki şunu soruyorum.
Az önce söylediklerimi söylememiş olsam bunu yapmayacaktım.
Tekrardan soruları switchliyorum hızlıca. Yani Ferit'in yayınında hoşlanmadığım bir şey var mı bir izleyici olarak? Mesela Ferit'in yayınlarının şunun şu kısmını sevmiyorum dediğim bir nokta var mı?
Ferit'in yayınlarının şu kısmını sevmiyorum dediğim
Evet. Ya bana göre değil bu kısmı.
<laughs> Kemal'i vurdum bu arada.
öyle bir nokta olsaydı herhalde bu adamın 50-60 aydır abonesi olmazdım. Biliyorsunuz ben Twitch yayıncılığına Ferit'in abonesi olarak başladım. Ondan dolayı
Yani benim abonem olarak siz de bir Twitch yayıncısı Kemal gibi yayıncı olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden Twitch TV/WTCN. Prime 8 lira bu arada.
Ben de Ferit abiyle.
Ne oluyor lan benim kanalımda? Kemal'in yayınlarında sevmediğiniz izleyici olarak tercih etmediğiniz bir şey var mı? Bana göre değil.
Ben Kemal'in yayınlarını gerçekten son zamanlarda çok çok fazla beğenmeye başladım. Ya eskiden böyle şive komedisini çok fazla yaptığı için <laughs> bir tık böyle
Ha, o şive komedisi isteyerek mi yapılıyor? Ben default hali o diye.
o yok abi, o izleyiciye göre.
<laughs> ama gerçekten son zamanlarda büyük emek harcıyor. Gerçekten şov niteliğinde yapıyor. Yani bir televizyon kanalında prodüksiyonel işler gibi yapıyor. O yüzden çok beğeniyorum. Çok büyük emek harcıyor ve onun yaptığı yayın tarzında yayın yapmak gerçekten her yiğidin harcı değil. Çünkü çok yorucu tempoda yapıyor. Hani ben genelde oyuna biraz bel bağlıyorum. Oyunla beraber yapıyorum yayınımı. Ama onunki full IRL olduğu için çok başarılı yapıyor. O yüzden bayağı beğeniyorum yayınlarını.
Çok pozitif sözler. Çok pozitif sözler. Çok güzel. Kemal Bey, o zaman
Evet doğru. Herhalde malzeme bizzat kendin olduğun için oyun yayınına göre, bir oyun oynadığın yayına göre gerçekten çok daha zor yapması.
Evet. Katılıyorum.
son olarak şu soruları sormak istiyorum.
<clears throat>
Bunlar artık belirleyici sorular çünkü gerçekten çok iyi yarışıyor iki arkadaşımız da. Karar vermesi çok zor olacak bu noktada. Oyun performanslarına bakarak karar vermek zorunda kalacakmış gibi hissediyorum kendimi. Twitch yayıncısı olmanın en zor ve en keyifli tarafı.
En zor tarafından başlayayım. En zor tarafı bence tüm her şey canlı olduğu için her şeyin seçe seçe kelimesi ekleniyor mesela hayatına. O süresince 2 saniye boyunca aslında bir sonraki cümleyi düşünüyorsun. Kötü bir laf eder miyim, etmez miyim gibi bir sürekli cümlelerini kontrol etme durumun oluyor. Bu gerçek hayatına da yansıyor artık. Sürekli böyle sanki anksiyetesi full bir insan gibi geziyorsun ama psikolojik olarak öyle hissetmiyorsun. En keyifli tarafı ise her şeyin anlık olarak tepkini alabiliyorsun. O an anlık olarak güldürüyorsun, anlık olarak ağlıyorsun, anlık olarak heyecanlanıyorsun. En değerli tarafı da bu bence.
Güzel. Ben para demesini beklerdim ama. Ferit Bey, en zor ve en keyifli taraf.
Evet hocam. En zor tarafı sürekli zihnini kilitli tutman gerekiyor aslında. Yani sürekli yayında olduğun için ve anlık olduğu için yayın, konuştuklarına, söylediklerine biraz dikkat etmen gerekiyor. Normal hayatın gibi rahat rahat konuşamıyorsun. Zor o bence çünkü her yayından sonra zihinsel olarak biraz yorgunluk oluyor.
Yorgunluk çöküyor.
En iyi yanı sürekli insanlarla iletişimdesin ve yani sürekli empati yapabiliyorsun. İnsanların hikayeni dinleyip yeri geliyor seviniyorsun, yeri geliyor üzülüyorsun, yeri geliyor o insan için mutlu oluyorsun. Ben en sevdiğim yanı bu yayıncılığın.
İnsanlara dokunmak diyeyim
Ben de mi cevaplayayım?
Yayıncılığın en zor yanı. Efe sen neden yoksun videoda? Olmak zorunda mıyım? Bütün videolarda olmam mı gerekiyor benim? En zor yanı. En zor yanı. En zor yanı yani planlı olman gerekiyor. O gün yani bir ay içerisinde hangi günler yayın yapacağını, hangi günler bir etkinlik yapacağını bunlara ayıklaman, ayırman gerekiyor. Çok planlı bir hayat gerektiriyor yayıncı olmak aslında. Yani şöyle bir şey var. Mesela yazın ya kanser kitleyle uğraşmak da bir şey yok ya. Kanser kitleyle uğraşmak insanı maksimum 5 dakika 10 dakika sinirlendiriyor yani. Şey en zor tarafı mesela yazın şunu diyemiyorsun. Sallıyorum. Okey hadi 10 günlük Çeşme tatili, 10 günlük Bodrum tatili. Anladın mı? Böyle bir şey yok mesela. Öyle bir tatil yapacaksan bile bütün ayını ona göre planlaman gerekiyor mesela. Bunların hepsi birazcık yapman gereken, düşünmen gereken şeyler. En keyifli tarafı da bence insanların bu çok sıkıldığı, yapacak bir şey bulamadığı, keşke karantina açılsa da bir şeyler yapmaya başlasak falan filan dediği dönemde benim yapacak bir şeylerim olması mesela. Bu çok güzel bir artıydı benim için. Karantinada hiç sıkılmadım. Yani sıkıldığım anda yayın açtım. Hem iş yapıyor oldum, hem eğleniyor oldum, hem karantinamı güzel değerlendiriyor oldum. Hem de diğer insanlar gibi yapacak bir şey aramıyor oldum. Yani bunlar güzel bir şeydi. Evet, karşılıklı sevgi alışverişi, karşılıklı zaman alışverişi, karşılıklı sıkılma tedavisi. Anladın mı? Onlar güzel şeyler bence.
Biz bir aileyiz.
Evet, insanlara dokunmak diyebiliriz kesinlikle Enis Bey.
Diyebilir miyiz yani? Ha, ben olmasam olmayacak yani. Ben kendimi kazanmış seviyorum şu anda. Seni de böyle alalım istersen. Şöyle tabii ki yani monitör bu arada renklerimiz de pek güzelmiş.
Gel canım gel.
Çok teşekkür ediyorum bu yarışmaya katıldığınız için. Normalde hani böyle yayıncılar egosu yüksektir. Bu tarz şeylerde teste girmek istemezler gibi bir algı olabilir. Hiç de öyle bir algı olmadı. Biz seve seve yarışırız, kapışırız dediler. Ve kimin daha iyi yayıncı olduğuna karar vermek benim haddime mi? Evet, benim haddime. <laughs> Kendime bu haddi gördüm. Bir jüri konuk daha almak istiyorum yani. Konuk jüri alabilir miyim? Hatta iki tane konuk jüri alabilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii ki de.
Evet.
Bu adamın takımı var.
İki konuk jürimiz daha var.
İkinci oldu yazık.
İkisi de bu arada e-spor takımı sahibi arkadaşlar. Ortak mısınız e-spor takımlarına?
Ortağız evet.
Orti.
Nedir bu işin
Ortiz.
Peki mesela Kemal mi yorum yapıyor mu?
getiri götürüsü?
Abi öyle oynamasınlar da şöyle oynasınlar falan diye.
Yok.
Genelde benim umurum.
<laughs>
<laughs> Genelde Kazanıyoruz mu bir şeyler diye arıyorum abi burada.
Genelde
Onu diyecektim. Geliyor mu abi?
Yani gelir ne yani?
Yatırım be şu an. Yatırım aşamasında.
Yatırım.
Evet.
Evet. Şu an hep gider.
Şu an gerçekten hep gider.
Geçen biri bana sordu abi. Valorant'a ne kadar yatırdın abi diyor. Skinleri gör. Dedim haftalık 50 bin yatırıyorsun. <laughs> Takımı ödüyoruz yani.
Peki şey yapıyorsunuz mu? Mesela takımda oyuncular var ya 5 tane oyuncu. Bilgisayar falan toplanıyor mu onlara?
Tabii hepsine
Hani sen şunu al.
Tabii tabii hepsi toplandı.
ayrı bilgisayar düzeni.
Tabii.
Çiçek gibi bakılıyor ya.
Nereden
Durdurup başlatıyor şu
Vallahi
nereye be?
an.
nereden nereye. Biz mousepad'ine turnuvaya katılırdık şimdi çocuklar.
Neye gidi?
Vay be. Biz de aynı.
Ben bu adamların şeyini hatırlarım.
Siz?
Ta Almanya'da PUBG turnuvalarını.
Vay be.
Kupa tutarlardı ta nereye?
Değil mi o 20 bin dolar kazandı.
Sanki
Aynen.
Allah'ım yarabbim.
öyle bir söyledi ki yani Zeytinburnu'nda PUBG turnuvası gibi.
Aga be.
Almanya'da PUBG turnuvası. Aman ne küçük organizasyonmuş Almanya'da PUBG turnuvası.
O şimdi için küçük artık.
Oylama almak istiyorum sizlerden. Dinlediniz yarışmayı.
Ben dinledim uzaktan da gözümle izledim.
Yo biz...
İzledim performansları.
Ferit balonu patladı burada da bunu görmüş oldum.
Bir puan verecek olsanız kime puan verirsiniz burada?
Düşünebilir miyim? Sesli düşüneyim mi? Content olur. Kemal'e versem Ferit'in beni BBL'den atma durumu yok. Ferit'e versem Kemal'le ben onu NBA'de toparlarım. Ben Ferit'e veriyorum.
Kemal belki senin...
Ferit'e veriyor.
Evet.
İlk puan Ferit'e, alkışlıyoruz Ferit'e.
Teşekkür ederim Çağrı.
Ulan ben birincilik bekliyordum.
Gözümdeki notun yükseldi.
Ama benim yüzdeyi bir arttıralım yani. Onu da bir konuşulsun yani.
Değil mi? Sabah akşam Valorant oynayan adamdan ben birincilik beklerdim. İkinci oldum. Şu setup'ta ikinci oldum demesi. Ben de puan kırdı.
Kemal'e oy kazandı.
Kemal'e gitti ben de puan.
1-1 oldu.
Teşekkür ederim Efe.
En azından kötü, yani kötüydü, kötü oynadı.
Evet, konuk jüri.
Bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Verdim, hakkını verdim.
Mete'ye diyeceğim tamamen.
Tabii.
Şimdi benim oynadığım setup değil, benim oynayışımı gördüm, böyle oynuyorum.
Arkadaşlar evet, Çağrı 2 metre. Gerçekten 2 metre. 2 metre. Daha önce Çağrı videosu izlememişiz gibi davranıyorsunuz ya.
Yani.
Geçen gün de Ferit'le yan yana olduğu videoyu izledik. Aa, Ferit ne kadar küçük kalmış, Çağrı ne kadar uzun. Ay, adam uzun işte.
Kanka kimse öyle yapma demedin sen onu.
Ama yani ayaktayız ve kendi mouse'um klavyem yok.
Ya sen kendin orada Air Jordan yaptın.
Ona rağmen DM'de ikinci oldum. Bence bu başarıydı ama peki siz bilirsiniz. O sizin FPL
Bu arada
Ben oyumu verdim kardeşim.
cahilliğiniz diyebilir miyiz acaba?
çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Hiçbir espriniz olmadı.
Rica ederim. Evet.
Gene oy bana kaldı. Gidebilirsiniz, sağ olun.
Peki.
<laughs> Harbiden hiçbir şeye yaramadı ya.
Teşekkürler. Adam çağırdık.
Ne işe yaradı abi?
<laughs> Hiçbir işe yaramadı yani. Sadece benim için farklı fikirler ortaya çıkartmış oldu. Çok zor bir karar olacak. Kemal de çok severim, Ferit de çok severim. Monitör bu arada sizden birine gidecek. Siz onları izleyicinize hediye edebilirsiniz. Size kalmış. Etmeyebilirsiniz. <laughs>
Ne yapacaklar ki bunu? <laughs> Çalıştırmaz ki onlar da. <laughs>
Hayvansın sen. Ferit kazandı, bravo.
Allah belanı.
Çekiliş başlıyor arkadaşlar. Benim yayında.
Arkadaşlar yine espri uğruna gittim ya. Yine şaka uğruna yenildim şurada yani. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet, böyle terbiyesizlik ben görmedim yani. Hani her şeyin şakası yapılmaz. Her şeyin şakası yapılamaz yani. Ya bunu en iyi sen bilirsin, her şeyin şakası yapılmazı.
Mazar bana iki tane. <laughs>
Bugün LG monitörlerle beraber Ferit ve Kemal'le Valorant oynadık. Onların bir şeylerini test ettik <laughs> ve videomuz bitti. Güle güle.
Ya biz teşekkür ederiz. Ne demek, ne demek, ne demek Enis Bey, sağ olun. Evet.
Efendim.
Hizmetten. Nasılsın?
İyiyim, sizler?
Bir durgunsun bugün.
Video pek şey.